Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars güncelleme geldi. Brawl Pass geldi. Gale geldi. Ücretsiz. Görmüş olduğunuz gibi Barbar Kral Bull var. Jeton katlayıcı var. Hemen alalım. Hemen aldık. Şimdi Barbar Kral Bull alalım isterseniz. Bence gayet güzel bir kostüm. İdeal. Bana sorarsınız ki ilk başta bunu açalım. Bana Brawl Pass alacak mısınız diye sorarsanız elmas biriktirebilirsem alacağım. Para yatırmak gibi bir düşüncem yok oyuna. İsterseniz bir Gale ile oynayayım. Başlığı Gale ile oynadım yapacağım.
Don't blame me.
Bir
I'm a comin', I'm a comin'.
Gale'i görmüş olun. Saniye başına hasar da yazıyor bu arada üstte. Görmüş olduğunuz gibi. Ben beğendim mi diye sorarsanız 1080 vuruyor. Uzaktan da 720. Daha uzaktan 360. Uzaklaştıkça şey vuruyor. Düşüyor bunlar. Yakından iyi vuruyor. Güzel, ben Gale'i sevdim aslında da. Bilmiyorum. Efsanevi enderliğinde olması biraz yanlış gibi. Süper ender tipi falan var ya.
Oh.
Ultisi can götürmüyor bu arada. İsterseniz bakın.
Old Gale's gonna make it snow.
Aa, götürüyormuş. 100 götürüyormuş. Çok iyi bir can götürmek değil ama bence.
Old Gale lived to tell the tale.
Evet, götürüyor can ama 100.
I might be slow, but I can sure make it.
Görmüş olduğunuz gibi rahatlatıcı video gibi oldu. Evet arkadaşlar,
Sweet and dandy like cotton candy. <laughs>
Gale'in konuşmaları da böyle. Görmüş olduğunuz gibi Gale böyle.
Oh, Gale, you silly sausage.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Gale böyle bir karakter. Ben beğendim ama efsanevi olması yanlış. Kromatik ama bilmiyorum yani, saçma geldi bana.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi kromatik savaşçı Gale yorulmadak nedir bilmeyen çalışkan bir tamircidir. Düşmanlarına geniş menzilli kar rüzgarı yatar, süper saldırıysa da devasa fırtına çıkarıp düşmanları geri iter. Savaşçı bu arada arkadaşlar, bilenler yok, ay bilmiyorsanız yani Mr. P'nin yardımcısı olarak oyuna gelmiştir. Geldi. Brawl Pass alınınca mega kutu 30 taş 500 etmek ister misiniz? Yok. Kalsın. Görmüş olduğunuz gibi bence Brawl Free Pass da hani daha iyi. Yani ücretsiz olan da daha iyi. İyi bence. O kadar aralarında fark yok bence 170 taşlık ama 170 taş biriktirirsek alacağım. İsterseniz girelim. Maç girelim. Bull'la gireyim bence. Hem Bull'un da kostümünü görmüş olun.
And stay down. No, I'm in charge.
Bu arada 10. yılı Brawl Stars'ın. Supercell'in hatta. Bu arada oruçlu olanların herkes Allah orucunu kabul etsin. Ben de oruçluyum. Arkadaşlar bu arada bugün benim doğum günüm. Yani benim için doğum günü hediyesi olarak abone olup like atarsanız beni gerçekten çok sevindirirsiniz. Yani bana hediye olarak, doğum günü hediyesi olarak yani video like atıp kanala abone olmanız yeterli arkadaşlar. Beni kırmazsanız çok sevinirim de niye girmedi? Bir daha deneyelim isterseniz.
Don't mess with the bull.
Evet. Ay size bir şey gösterecektim de gösteremedim.
No, I'm in charge.
Sıcak bölgeyi gösterelim. Yeni gelen oyun modu sıcak bölge. Bazıları sınırsız da kalabilir diyorlar. Bilmiyorum. Ben beğendim şahsen. Güzel. Bull'un kostümü güzel olmuş bence.
No, I'm in charge.
Bence kazanacağız bu oyunu.
Not funny!
Öldürdük. Adamsın Crow.
You wanna brawl? Angry Bull! Don't mess with me! Stop it! No, I'm in charge! Stop it! Right! Don't mess with the bull!
Çok büyük ihtimal kazandık arkadaşlar.
You wanna brawl?
Ve kazandık arkadaşlar.
No one beats the bull!
Oyunun ana menüsü de değişmiş bu şekilde. Güzel olmuş bence.
You wanna brawl?
Kötü olan bir yanı yok bence. Gayet iyi. Hediyemizi alalım. Bir şey vermedi, evet. Görevler var burada. Görevleri göstereyim. Tamamladıkça jeton veriyor. Bir şeyler veriyor böyle. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün benim doğum günüm. Kanala abone olup video like atarsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz. Hem bana hediye de olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.